Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu beş parasız yurt dışına seyahat etmek olacak. Hemen konumuza geçelim. Yurt dışına seyahat etmek birçoğumuzun hayallerini süsleyen bir deneyimdir. Ancak bu deneyimi gerçeğe dönüştürmek için büyük bir bütçeye sahip olmanız gerektiği düşüncesi birçok insanı vazgeçirir. Aslında az bir bütçeyle de yurt dışında seyahat etmek mümkün. İşte size beş parasız yurt dışına çıkmanın yolları. bir. Gönüllü projeler ve değişim programları. Birçok ülkede gönüllü projeler ve değişim programları, konaklama ve yeme içme gibi temel ihtiyaçlarınızı karşılayarak size ücretsiz veya düşük maliyetli seyahat imkanı sunabilir. Bunlar genellikle kültürel alışveriş ve topluma katkı sağlama amacı güderler. Çeşitli platformlarda bu tür fırsatları bulabilirsiniz. iki. Konaklama alternatifleri, Airbnb, Couchsurfing gibi platformlar aracılığıyla yerel insanların evlerinde konaklama imkanı bulabilirsiniz. Ayrıca evde kalarak veya yerel ailelerle bir arada yaşayarak kültürü daha derinden deneyimleme şansına sahip olabilirsiniz. üç. İş değişim programları. Bazı ülkeler, turist vizeleri yerine çalışma izniyle gelenlere imkan tanır. Bu tür programlarla kısa süreli işlerde çalışarak hem seyahat edebilir hem de masraflarınızı karşılayabilirsiniz. dört. Bütçe seyahat stratejileri. Yolda olduğunuzda bütçenizi kontrol etmek önemlidir. Yerel pazarlardan alışveriş yapmak, ücretsiz şehir turları veya müzeleri ziyaret etmek gibi aktivitelerle masraflarınızı minimumda tutabilirsiniz. beş. Sponsorluk ve bağış. Seyahat planlarınızı sosyal medya veya seyahat blogları aracılığıyla duyurarak sponsorluk veya bağış alabilirsiniz. Bu, insanların destekleyebileceği bir girişim olarak görülebilir. beş parasız yurt dışına gitmek zorlu olabilir, ancak imkansız değil. Kendi stratejilerinizi geliştirerek ve farklı kaynakları keşfederek hayallerinizin peşinden gitmek mümkün. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.